Fenerbahçe'nin, yani ben bunu şifayen söylemiyorum, resmi olarak açıklaması Fenerbahçe'nin bu. 325 ya da 328 milyon TL civarıydı. Bu transfer döneminde sonuçta bankalarla yapmış olduğu görüşme itibariyle onu öteleyince bu da bu rahatlığı ve limit arttırımını sağladı Fenerbahçe'ye.
Ersin,
Bu kadar yani, yoksa ortada illegal bir durum söz konusu değil yani. Hani
dışarıdaki insan şunu anlamıyor. Yani sosyal hayatımızda bize sorulduğunda şunu anlamıyor. Az önce ifade ettiğin gibi hem kaptan gelen, kapa yapılan açıklama hem de limitin bir sonraki sene, o içerideki borcun bir sonraki seneye ötelenmiş olması, bunları anlamıyor. Aslında dışarıdaki insanın anladığı şey şu. Fenerbahçe Bankalar Birliği ile anlaştığı dakika bir sene öteleyerek şu anda hem oyuncu satarak bir kaynak yarattı kendine.
evet, evet doğru.
Asıl şey bu.
Tabii tabii.
Neden daha önce yapamamıştı? Çünkü Bankalar Birliği anlaşmasına imza atmadığı için. Şu anda orada bir mutabık sağlandı.
Doğru. Bak, şimdi TRT Spor'un haberini hemen şey yapayım ben. O tarihte 11 Eylül 2020 Cuma saat 17.43 Sarı Lacivertli Kulüp'ten kamuyu aydınlatma platformuna yapılan bildirimde şu ifadelere yer verildi. Şirketimizle bankalar arasında yapılan müzakereler çerçevesinde vadesi 2021 Mayıs ayına kadar olan, yani bu transfer bu sezonu kapsayan 328.1 milyon TL karşılığındaki kredi anapara ödemesinin 2021 Ekim ayına ötelenmesi hususunda mutabık kalınmıştır diye bir açıklama. Bu yani bu erteleyince Ekim'e sonuçta bu transfer dönemini kapsayan bu geri ödeme sizin limitinize eklenmiş oluyor.
Evet. Yani halk dilinde söylememiz gereken şu. Fenerbahçe Bankalar Birliği ile anlaşma yaptığı için şu anda orada bir öz kaynak, bir kaynak oluşturdu. Vedat Muriç de satılarak o yüzden bu transferler yapılıyor.
Evet.
Neden yapılmadı sorusunun cevabı bence böyle daha sağlıklı anlaşılabilir.
Doğru, yani geçen sezon işte yapmak istedi, limiti yoktu. Çünkü yapılandırmaya gitmemişti.
Tabii.
Bankalarla görüşme olmuştu. Fakat bunu resmileştirememişti, gerçekleştirememişti. Bu transfer dönemi için bu görüşmeler devam etti. Nihayete erişti. 11 Eylül'de resmi açıklamayı yaptı. Sonra transferleriyle ilgili olarak da arka arkaya transferlerini yaptı Fenerbahçe.
Şunu sorabilir Fenerbahçe'ye gönül verenler. Ya peki biz bu kadar transferi yapabiliyorduk da neden bankalarla bu anlaşmayı daha önce yapmadık diye. Onu da Sayın Ali Koç'u buraya o anda yapılan müzakereler bir anlaşma zemininin oluşmadığına dairdi.
5 yılın az olduğu ifade edilmişti.
Evet.
Onu 10 yıla çıkarma konusunda çalışmalar vardı.
Başkan çok açık bir dille anlatmıştı onu. Şu anda muhtemelen bir Ortak bir noktada, ortak bir paydada buluştular ya da başkanın aklına yatan bir yerde. O yüzden şu anda transfer yapabiliyor Fenerbahçe.
Evet. Peki şimdi Ayhan Akman Galatasaray'dan son ana kadar herhangi bir şey gelir mi?
Yok, zannetmiyorum.
Kapandı.
Kapandı diye düşünüyorum.
Beşiktaş Ghezzal'ı aldı, kapattı.
Evet.
Trabzonspor Vitor Hugo'yu bugün resmen açıkladı. Orada da transfer dönemi kapandı. Arada belki hani gece 12'ye kadar yeni haberlerde gelebilir tabii ki. Galatasaray taraftarı mutsuz ama.
Mutsuz dün.